Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Abidin var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyidir abi, senden ne haber?
İyidir vallahi, ne olsun, video çekmeye devam ediyoruz işte, çalışıyoruz falan. Bu arada geçen akşam, dün akşam daha doğrusu, biz Abidin'le oynadığımızda Abidin iki tane karakter çıkarttı arkadaşlar. Bu kadar olur yani. Yani şansı şansı ondan yana. Bizim şansımız yok. Bu arada bizim de kutularımız doldu. Bir tane de şurada ücretsiz kutumuz var. Onu da söyleyeyim. Hemen daha fazla bıdı bıdı yapmayı keselim ve oyuna başlayalım. Hadi bakalım. Oo, arkada üç tane kutu var. Aşağıda hemen onlara gidelim. Adamlar da var.
Güzel abi.
Dikkat etmek lazım. İyi gelmediler buraya. Çok iyi. Alalım onları. Aa! Çok kötü attı. Yaklaşmasan iyi edersin şu an. Gel, şurada iki tane kutu buldum. Gel. Kutuyu alalım gel.
Tamam abi.
Şu Burak'a bir ateş edeyim ben. Hop tamam. At ona, at ona. Hoppa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Özel gücüm de do- doldu.
Benim de olmadı şu an. Adam görürsen atarsın özel gücünü. Ben de geliyorum yanına.
Şu sağda var.
Dur, geliyorum. Geldim. Hoppa, tamam. Hoppa, onu da aldım. Ah be. Öl orada, öl orada, öl orada. Öldü o, öldü, öldü, öldü. Öldü. Bekle. Ona şey attım, ayı attım.
Ah!
Onu aldım.
Ultim var.
Aldım ötekini. Oo, çok fena. Şurada. Aldım be. İşte bu.
Çok iyi.
İşte bu be. Güzeldi. Mükemmeldi hem de. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakalım ne kadar kutumuz oldu. İyi, iyi, iyi. Süper. Bu arada dokuz yüz altına ulaştım. Şu altından gelenleri alalım. Ben Jessie'yi sevdiğim için Jessie'ye mi atsam bunu? Jessie'ye atayım ya. Jessie'yi alalım.
Ben Pava aldım abi.
Tamam. Jessie'ye attım şeyi, gücü. Altınları da aldık. Tamam. Tamamdır. Hemen Jessie ile girmeyeceğim. Jessie'nin gücü çok zor doluyor. Hemen Nita ile devam edelim. Nita iyi şu an için.
Haydi bakalım. Yukarıda bir tane var, onu alalım.
Sağda vardı.
Burada da vardı, adamlar almadıysa. Evet. Geliyor. Alırsın, alırsın, alırsın.
Robot geliyor.
Yapma robot ya.
Aşağıda.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Aşağıdan adam geliyor.
Hayır be, adam çok kötü oldu.
Sağdan ve sol.
Hayır, öleceğim. Harbi diyorum, öleceğim. Al onu lan.
Hazırsan robotu.
Ah be.
Robot. Hadi be.
Ah be, adamlar on iki tane şey toplamışlar ya. Robotun peşime takılması çok kötü oldu. Gene de üçüncü olduk. İyi. Kupa kaybetmememiz. Bu da bir başarıdır. Ben Jessie'ye geçiyorum ya. Jessie gel buraya. Haydi bakalım. Bir tane de dükkandan ücretsiz kupa alı kupamız var. Bakalım neler çıkacak. İnşallah karakter çıkar ya.
Ben bu, bugün ücretsiz kutudan bu Pepper'ı çıkardım abi.
Al onu. Süper. Al onun şeyini. Dolmuyor işte ya. Ya bu robot da çok kötü zamanlama be. Kaç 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 kaç. Sağ olasın Dynamic.
Aa.
Kötü oldu. Harbi çok kötü oldu. Eyvah, basıldım. Hayır hayır hayır. Hoppa, robot ona gitti. İşte bu. Gidiyorum peşlerinden. Aldım.
Sıkıştır abi.
Tamam, öldü o. Çok güzel. Ultiyi boş yere atmış oldum ya.
Şurada kutu var.
Evet. Allah! Vuruyor oğlum, çok kötü vuruyor ya. Şurada Nita'yı alırız. Nita zaten hop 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 hop.
Aşağıda Shelly.
Allah, bu nereden çıktı? Zamanlama süper. Shelly. Shelly öldü. Çok iyi be. Nita.
Sağda. Robotu alırsak iyi. Robot öldü.
Ama ben çok kötü. Allah kahretsin ya. Öldüm ben, öldüm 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 öldüm. Ah be.
Ah!
Son dakikada aldılar be. İyiydi iyiydi iyiydi. Boş ver, iyiydi, gene iyiydi. Rütbe atlamama da az kaldı. Güzel.
Hadi bakalım.
Ben böyle devam edeceğim.
Ben de devam edeceğim. Jesse iyi ya. Jesse'yi seviyorum ben. Ya ultiyi çok kötü yere attım ben. Ultim olsaydı ben onları her türlü alt ederdim. Yukarı kaçalım.
Evet abi. Şu solda bir tane vardı.
Vardı orada adamlar var.
Aa, adam.
Frank falan var bak.
Hayır, prima var.
Oh, wow, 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 wow. Burada kutu buldum.
Cana.
Adam beni aldı yalnız. Git benim şeyleri al. Ultileri al. Şey güç puanlarını al. Dikkat et. Dikkat et. Tamam. Ah be.
Aa. Son anda.
Çok kötü yerde doğduk. Ondan oldu bu. Başka açıklaması yok. Hemen hazırım ben gene. Oo. O karakterler bir de bana çıksa. Ya gene çok kötü yerde bu.
Keşke abi.
Sola git, sağa gideceğim. Aşağı gideceğim daha doğrusu. Abicim çok kötü öldürdüler beni. Dikkat et. Dikkat et, uzun atıyor. Geldim sayılır. Geldim. Gel, gel, gel.
Aha.
Aha, aha hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Bir tane daha.
Heh be sonunda.
Yes. Solda iki tane.
Ha. Burada iki tane şey var. O, onu onu almaya gidiyorum.
Robotun canı az.
Onu da alalım. Ova, bu çok iyi oldu. Hoppa. Gitti o, gitti gitti gitti.
Abi kaç kaç kaç.
Allah kaç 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 kaç.
İki, bir.
Geldin. O bak, aldım arkadaşını.
Şeli.
Shelly'e geliyorum. Al bunu hadi. Tamam al onları, al onları al. Benim arkadakini de al. Benim ulti de senin yanında sayılır. Bekle orada.
Tamam.
Hop. Dikkat et. At şimdi, at şimdi. Tamam süper. Atsın o, bırak. Geldim.
Sağ.
Geldim.
Sağdan sol soldan.
Aldık be. İşte bu. İşte bu.
Çok iyiydi.
Harbi çok iyiydi. Süper süper süper. Hoppa, Jesse rütbe atladı. Ben de rütbe atladım. on beşinci deneyime yükseldim. Çok iyi be.
Bakayım. Daha var. Devam. Oh oh. dört beş tane normal kutu var. Bir tane de büyük kutu var.
Güzel abi.
Bölüm sonunda mükemmel açılımlar yapacağız. Hemen şu yukarıya gidelim.
Şurada üç tane var.
Var ama orada adam da var.
Onlar geldi. O pazar bir şey olmaz. Adama işte bu.
Aldık, güzel. Şurada bir tane daha var. Onu alalım.
Sağda bir tane kutu var.
Aynen ona gidelim. Ben de geliyorum. Sen at.
Benim özel gücüm de var.
Tamam bekle. Özel gücü başkasına... Kaç kaç.
Robot geliyor. Kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Hiç robotla uğraşmayalım.
Bize gelmesin.
Aynen öyle. Aa şurada kutu buldum. Gel gel.
Geliyorum.
Kutuyu alalım. Aldım. Oo burada şey var. Onu alıyorum ben. Dur geliyorum. Kutu.
Atıyorum o, o ultiyi.
At. Ama kutu var burada. Ben kutuya gittim. Haberin olsun. Dikkat et.
Tamam. Burada El Primo var. Sana geliyor.
Gelsin. O El Primo'yu ben bir alt edeyim ya.
Robot.
Oo robot nereden çıktı ya?
Alırız.
Hadi. Hadi. İşte bu. Çok iyi. El Primo'ya dikkat. Bak arkadaşı da yanında.
Arkadaşı doğdu.
Barley'miş o.
Barley.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Aldık.
Tamam. Aşağıda Shelly var.
Shelly var evet. Robot geliyor arkamdan.
Aa, robot.
Dur. Kaçtım.
Şeye Shelly'yi sıkıştır.
Shelly'nin dibi. Tamam. Bende ulti var. Dur. Şuraya kullanacağım.
Robot durdu, kaç.
Tamam. Ben ultiyi çok güzel yere attım. O robota ateş edeceğim.
Adam nerede? Solda.
Gelemez o, gelemez. Allah Allah Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Robota atsana lan.
Öldürüyor. Öldü. A, a, sonra doldu.
Gel buraya gel. Gel, o buraya yaklaşsın. Bırak gel buraya gel. Gel. Bırak. İşte bu. Ya burada benim ulti de var ya, onu ateş eder en kötü. O yüzden dedim. Tamam.
Benim, benim de ultim dolmuştu.
Tamam güzel. Süper süper süper. İyi gidiyoruz.
Ben başka bir, bir şey alacağım.
Haydi bakalım. Ben gene Jesse'yi ya. Jesse'yi seviyorum ben.
Ben Pavla.
Haydi bakalım. Bu son el olsun. Bundan sonra da kutu açılımlarına geçelim.
Peki abi.
Tamam mı? Haydi bakalım.
Şu üstte vardı. Onlar buraya gitmediyse.
Bunları alalım bunları. O yaklaşamaz.
Bo var.
Oo, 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 oo.
Aldım onu. Şurada kutu var.
Şurada kutu var.
Aynen. Aşağıdakine gel. Buraya gel, buraya. Orada adam var.
Geliyor. Bul.
Gelsin. Gelemezler. Hadi gelsin de göreyim. Hadi. Gel de göreyim hadi. Gel de göreyim hadi.
Azaldı.
Tamam ben öldüm ama sorun değil. Sıkıntı yok. Sen ölmezsin, sana şey de yardım edecek.
Şurada.
Benim ulti de yardım eder. Bekle orada. O öldü zaten. Onun işi bitti. Benim ulti ateş etmiyor mu? Bitmiş benim ulti ya.
Benim de var ultim.
Tamam ben ultimi buraya kullandım bilerek. Gelen olursa diye.
Ben de şuraya attım.
Tamam çok iyi. Gel. Gel. Ay robot gibi ya. Robot yaklaşma robota, dur.
Çünkü bize, bize gelmiyor.
Tamam.
Şurada e, adam
Var. O bizde. O bizde. O bizde.
alırım.
Aldın.
Tamam.
Süper. Öldürdük, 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 öldürdük. Çabuk çabuk çabuk. Ben ulti, ah be, ulti kullanamadım. Çabuk al. Al onu al. Al onu al. Gel benim ultinin yanına. Gel aşağıya. Tamam bırak gelsin. Gelsin yiyorsa. Bırak ulti seni korur.
Aa,
Dikkat et. Tamam. Geldi.
sen geldin gel.
Ben bir ulti daha atıyorum şimdi. Dur.
Canım robot geldi.
Allah. Tamam ben bir ulti daha attım. Benim...
Hadi be.
Aa! Ah be. Neyse son bölüm ikinci olduk. Yapacak bir şey yok. Şimdi kutu açılımlarına geçiyorum. En heyecanlı an.
İnşallah karakter çıkar abi.
İnşallah abicim bakalım. Haydi bakalım. Haydi bismillah diyorum. İlk önce ücretsiz olanı alalım. Haydi bismillah. Hadi be. Rosa güç puanıyla Nita güç puanı verdi. Boş. Zaten beleşten de bir şey çıkmaz. Hemen bir kutu daha. Oba! Karakter çıktı. Pam çıktı. İşte bu be.
Pa pam çıktı abi.
Pam çıktı.
Çok iyi.
İşte bu be. Pam nişan almadan ateş eder ve hedeflerini şarapnel parçalarıyla vurur. Süper özelliği hem kendisini hem de takım arkadaşlarını iyileştirir. İşte bu be. İşte bu. Hemen neredesin Pam? Vay be. Hemen bir kutu daha. Hadi bismillah. Bu boş. Shelly güç puanı, Colt güç puanı, etkinlik bileti. Geç. Hadi bir kutu daha.
on sekiz altın, Nita güç puanı, Barley güç puanı. Geç. Bir kutu daha. on sekiz altın, Shelly güç puanı, Barley güç puanı. Ve büyük kutuya geldi sıra. Haydi bismillah. doksan altı altın, El Primo güç puanı, Nita güç puanı, etkinlik bileti, iki yüz jeton katlayıcı geldi. Hepsi bu kadar. Başka bir şey yok. Ne diyelim, olsun. En azından bir tane karakter çıkarabildik diyelim. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, Abidin var mı demek istediğim bir şey?
Ee, yok abi, sağ ol.
Tamamdır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.